Merhaba arkadaşlar. Konumuz Türkiye'de turizm. Önce size farklı bir kaynaktan, sonra da kendi kaynağımızdan turizmi anlatacağım. Turizm dediğimiz şey nedir? Turizm, insanların genelde kendi ikametgahı dışında, yani oturdukları bölge dışında bir yere eğlenmek, kültürel anlamda bilgi kazanmak, dinlenmek, tatil yapmak da olabilir. Spor, sağlık, eğitim, <clears throat> kongre veya dini de olabilir. Yine akraba ziyareti amaçlı yaptığı gezilerdir arkadaşlar. Eğer bu yaptığınız gezi ülke içerisinde ise iç turizm, başka bir ülkeye yapılırsa dış turizm olarak ee, tanımlanır. Dış turizmin önemli noktalarından birisi, e, ülkeye dışarıdan gelen turist döviz getirir, yani yabancı para getirir. Bu da ülkenizin e, borç açığını, dış ticaret açığını kapatır. Sanayi bildiğiniz gibi bacasız fabrika olarak adlandırılır. Yani bir şey dışarıya satmadan size para getirir. Bir nevi bir ihracat girdisi olarak karşınıza çıkabilir. Dış turizm demişken <clears throat> dünyada en çok turist çeken Fransa, en çok gelen ülke Fransa, en çok para kazanan ise A B D'dir. Bunu hatırlatmak isterim. Türkiye'de yaklaşık kırk ila elli milyon arasında turist gelmektedir diyebiliriz. Evet, turizm faaliyetlerine yönlendiren faktörlere de değinelim. Genellikle turizm dediğimiz zaman biz dinlenmek, eğlenmek ve gezmek olarak adlandırabiliriz. İnanç turizmi olabilir. Mesela bir Hristiyanın Vatikan'a gitmesi, bir Müslümanın Mekke'ye gitmesi gibi. Doğal güzellikleri görme olabilir. Sportif amaçlı veya uluslararası turnuvalara katılmak olabilir. Tarihi ve kültürel değerleri görmek, tanımak e, olabilir. Türkiye'de yapılan, genelde iş, e, turizmde yapılan aile, dost, akraba ziyaretleri, bayram ziyaretleri olabilir. Erasmus gibi faaliyetlerle eğitim, öğretim olabilir. Kaplıca tarzında ya da mesela bir Arap'ın Türkiye'ye saç ektirmek için gelmesi, sağlık turizmi olabilir. İş görüşmesine gitmek olabilir. Kongre veya toplantı olabilir. Mesela Dünya Su Forumu'nun İstanbul'da yapılması, Davos Zirvesi, G sekiz Zirvesi gibi zirvelere katılmak bunlardan birkaçı olabilir. Evet, turizmin birçok etkisi vardır. Sizin ülkenize döviz getirir, ödemelerle ilgili yaşadığınız sorunları halletmenizi sağlayabilir. Bu bir ekonomik etkidir. En önemli etkilerinden birisi farklı kültürlerin, farklı etnik yapıların, farklı dinlerin, farklı yemeklerin tanınmasını sağlar. Toplumlar arası hoşgörüyü artırır. Unutmayalım, e, turizm en son ortaya çıkan faaliyettir. Daha önceki dönemlerde savaşlar, ülkeler arası gerilimlerden dolayı çok fazla turizm e, gelişmemişti. Bu etkiler bin dokuz yüz elliden sonra gördüğümüz genel olarak sosyal ve kültürel etkilerdir. Ülkeler arası, uluslararası ilişkileri geliştirir, barış ve dostluğu alış, e, pekiştirir. Bu da bir politik etki olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet, gördüğünüz gibi yine farklı milletlerin dostluğunu pekiştirdiği için politik etki görüyorsunuz. Birçok e, çevresel faktörü ön plana çıkarttığı için doğayla ilgili mücadelelerde de etkili olduğu için çevresel etkisini görüyorsunuz. Kültür taşıyıcılığı ve tanınması, sosyal etki, yine devletler arası ilişkilerden bahsettiği zaman politik etki, gelir, para, ekonomi, dövizden bahsettiği için ekonomik etkisi vardır diye. Ülkemiz turizm konusunda doğal ve tarihi güzellikler açısından birçok zenginliğe sahip bir ülkedir arkadaşlar. Bunlardan birkaçını görüyoruz. En eski dönemlerden Mezopotamyalarda ve Hitit medeniyetinden örnekler görebiliyoruz. Boğazköy, Hattuşaş, yine Urartulardan, Tuşba'dan örnekler görebilirsiniz. Türk İslam eserlerinden yine e, Alaaddin Camii Türbesi Konya. Yine eskiye gittiğimiz zaman Lidyalılar, Manisa Sart bölgesi, Efes bölgesi, Selçuk Efes bölgesi, İstanbul'da yine Bizans'tan ve Osmanlı'dan eserler görebilirsiniz. Sultanahmet, Yerebatan Sarnıcı tarzında. Yani en eskiden en yeniye kadar her türlü dönemden eser görebiliriz arkadaşlar. Evet, kendi kitabımıza geldiğimiz zaman yine burada da söylediği gibi ülkemizde çok çeşitli turistik alanlar vardır. Doğal veya tarihi şelaleler, Düden Şelalesi, Muratlı Şelalesi, yine Karadeniz'deki şelaleler gibi. Ege'deki yoğunluklu kaplıcalarımız, sıcak su tesislerimiz, Abant, Yedigöller, Bolu gibi göllerimiz ve diğer yer şekilleri, mesela peri bacaları, travertenler, Denizli, birçok örneği bir arada görmemiz mümkün diyebiliriz. Evet, burada da söylediği gibi ülkemiz tarih ve doğal güzellikleriyle bir açık hava müzesi gibidir diyebiliriz. Manyas Kuş Cenneti'nden, Kaz Dağları'ndaki yeşilliklerden, Kaçkarlar'daki yaylalardan söz edebiliriz. Yine burada e, Komagene Krallığı'ndan Adıyaman bölgesindeki Nemrut heykellerini görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle Urfa, Göbekli Tepe'ye bu yıl çok dikkat edin. Çünkü soru gelme ihtimali yüksek güncel bilgilerden bir tanesi de bu. Evet, İstanbul'da Ayasofya ve Süleymaniye örneğinden Kız Kulesi'nden bahsedilmiş ama İstanbul'un tüm tarihi alanları koruma altında olan önemli eserlerdir. Trabzon'da Sümela Manastırı, Adıyaman'da Nemrut Dağı gördüğünüz gibi. Buna ek olarak Antep'te Antep'te Zeugma, sonra Antalya bölgesinde Perge Antik Kenti gibi böyle tipik örnekler karşınıza çıkabilir.
Evet, günümüzdeki en önemli noktalardan biri, gelişen kavramlardan biri ise coğrafi işarettir arkadaşlar. Belli bir bölge veya yöreye ait ürünlerin e, o bölgenin öz ürünü olduğunu, onları korumakla ilgili olan e, kavrama coğrafi işaret diyoruz. Patenti alınarak o bölgeye özgü hale geliyor. Mesela Afyon kaymağı, Antep baklavası, işte Bünyan halısı, Edremit zeytini, Mersin tantunisi, başka ne olabilir? Malatya kayısı, Giresun fındığı, e, işte Safranbolu evleri tarzında böyle tipik ürünler veya işaretler o bölgenin coğrafi işareti olarak karşımıza çıkmaktadır. Buna Anzer balını, İzmit pişmaniyesini, Ankara keçisini, Adana kebabını, yine fıs-, yer fıstığını birçok örneği vererek geliştirebiliriz arkadaşlar. Bunu tahmin etmek zor olmasa gerek. Birazcık dikkat edin yeter. Evet, soruda kültürel bir sembol sormuş. Burada da tabii şu ayrımı yapmak lazım. Doğal zenginlikler, tarih veya kültürel zenginlikler. Doğal zenginlikler ya da beşeri zenginlikler diye ayırabilirsiniz. İnsan yapımı olan kültürel veya beşeri semboller, doğada bulunanlar doğal semboller. Dolayısıyla kale, kent, minare veya medrese, manastır insan yapımı kültüreldir ama Uludağ bir doğal unsurdur diyebiliriz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı C olacak. Bu kavram karmaşasına da dikkat edelim. Evet. UNESCO Dünya Kültürel Mirasını koruma anlamında önemli bir örgüttür. Birleşmiş Milletler'e bağlı. Bu anlamda Türkiye'de koruma altına aldığı önemli e, kültürel bölgeler vardır. Tabii bunun doğal olanları da var. Biz kültürel olanlara bakacağız. E, işte Selimiye gibi, e, İstanbul'un tarihi alanları, Ayasofya, Sultanahmet e, gibi. Bunun dışında Çanakkale, Troya, Truva Antik Kenti'ni gibi, İzmir Bergama, Selçuk Efes gibi. Sonra Çatalhöyük ilk buğday olan yerlerden birisidir. Safranbolu evleri gibi. Başka örnek verebileceğimiz Göbekli Tepe yedi bin yıllık bir tapınak. Buna çok dikkat edin. Nemrut heykelleri gibi, e, Divriği Ulu Cami gibi birçok örnek. Kars Kalesi, Kars Ani Kenti gibi, Ani Harabeleri gibi, Göreme Milli Parkı gibi birçok alan e, kültür anlamında koruma altındadır. Bunun doğal olanları da var. Birbirine karıştırmayın. Mesela Kaçkar'daki e, Ayder Yaylası, Kaz Dağları, işte Yozgat e, Çamlığı, Kayseri'deki Sultan Sazlığı, Yumurtalık Lagünü gibi birçok doğal alanda yine koruma altındadır diyebiliriz.
Evet, burada da farklı örnekler görüyoruz. Yine tarihi ve doğal yapısı bozulmamış Bursa'daki Cumalı Kızık Köyü, Divriği Ulu Cami, Anadolu'nun en eski camilerinden birisidir Beylikler döneminden. Yine Roma döneminden e, kalan Aydın, Antalya'da <clears throat> Muğla bölgesinde, Efes bölgesinde birçok antik şehrimiz koruma alanı olarak ayrılmıştır arkadaşlar. Evet, Türkiye hem iklimiyle hem jeolojik ve jeomorfolojik yapısıyla, yer şekilleriyle, hem yeraltı hem yerüstü zenginlikleriyle, e, tarihi ve doğal güzellikleriyle tam bir cazibe merkezidir arkadaşlar. Türkiye'nin turizm olarak en büyük sorunu tanıtım sorunu olduğu için e, tanıtım yapıldıkça ve ülke, ülke ve bölgedeki huzur ve refah sağlandıkça turizm potansiyeli de artmaktadır. Turizm çeşitliliğine bakacak olursak yaz turizmi, yaz turizmi olmasının en büyük sebebi arkadaşlar Akdeniz iklimi ülkesi olmamız. Akdeniz iklimi görülen bölgelerimizde özellikle yaz döneminde e, deniz turizminin çok geliştiğini görmekteyiz. Antalya, Bu, e, Bodrum, Muğla, Köyceğiz, Fethiye, e, Marmaris, Aydın, Didim, İzmir, Çeşme, Balıkesir, Ayvalık gibi kıyı bölgelerimizde yaz turizminin geliştiğini görmekteyiz. Yaz turizmi Karadeniz'de gelişmemiştir. Karadeniz'deki kıyılar biraz daha derindir ve su sakin değildir. Bir de yaz kısa sürer, serin olduğu için yaz turizmi Karadeniz'de maalesef gelişmemiştir arkadaşlar. Sağlık ve termal turizme baktığımız zaman iki boyutta bakacağız. Birincisi kaplıca açısından bakacağız. Kırıklı arazimizin bol olduğu Ege bölgesinde ve Güney Marmara'da kaplıca turizminin çok olduğunu görmekteyiz. E, Yalova'dan Afyon'a kadar olan hat üzerinde sağlık turizmi bu anlamda çok gelişmiştir. Bunun dışında son yıllarda ülkemizdeki gelişmiş olan saç ekimi, diş implantı gibi e, yapılar özellikle Orta Doğu ülkelerinden bol miktarda turist çekmektedir. Ülkemizin kışlarının soğuk ve karlı geçmesi, yer şekillerinin eğimli ve engebeli olduğu bölgelerde kış turizmini gelişmiştir, geliştirmiştir. Son yıllarda özellikle ön plana çıkan Isparta, Davraz ve Erzurum Palandöken kış olimpiyatları da yapılmıştı burada. Bunun dışında en eskiden beridir Bursa Uludağ, Bolu Kartalkaya, Kartepe, Erciyes gibi yerlerde de e, kış turizminin geliştiğini görmekteyiz arkadaşlar. Burada unutmuyoruz, yer şekillerinin eğimli, kar yağışının fazla olması gerekir. Yayla turizmi dediğimiz zaman Doğu Karadeniz daha ön planda. Toroslar Doğu Karadeniz kadar ön plana çıkmaz. Toroslardaki yaylalarda daha çok hayvancılık ön plana çıkmıştır. Doğu Karadeniz'in yaylaları özellikle yine Katar, Kuveyt gibi ülkelerden bol miktarda turist çekmek.
Golf turizmi ise zenginlerin yaptığı bir spor olarak biliyoruz biz golfü. Son yıllarda yatırımı olan bir e, turistik alandır. Özellikle Antalya ve Muğla bölgesinde çok gelişmiş bir turizm e, şeklidir ve getirisi de çok yüksektir. Yat turizmine geldiğimiz zaman Akdeniz limanlarını görüyoruz. Özellikle Antalya, Muğla çevresindeki limanları görüyoruz. E, çünkü bu bölgedeki limanlar e, daha çok e, ticarette çok kullanılmayan limanlardır. Turizmde kullanılan limanlardır. O nedenle Antalya ve Muğla bölgesine biraz daha dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Kongre turizmi ise iş amaçlı ya da e, uluslararası görüşmeler amaçlı toplantılar yapılan bölgelerde, özellikle bu konuda da İstanbul'a dikkat etmek lazım. Atıyorum başbakanlar, bakanlar veya devlet başkanları e, aşamasında toplantılar, Dünya Su Forumu olsun, işte Dünya Ekonomik Forumu olsun, bu tip toplantılar kongre turizmine girer. İnanç turizminde dini nitelikli yerlerin ziyareti var. Özellikle Türkiye'de Ayasofya, Sultanahmet, Konya Mevlana e, gibi yerler ya da Hatay, Şanlıurfa tarzı yerler, artık Göbekli Tepe gibi yerler inanç turizminde ön plana çıkan yerler olarak karşımıza çıkmaktadır. E, su sporlarına değineyim biraz. Su sporlarında rafting özellikle Çoruh Havzası'nda yapılır. Bunun dışında e, hava sporlarında yamaç paraşütü, Fethiye Kelebekler Vadisi ön plana çıkar. Dağcılıkta Ağrı Dağı, Erciyes Dağı, yine Toroslar, Aladağlar, Demirkazık gibi yerler ön plana çıkmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Türkiye'nin turizm gelirlerine baktığımız zaman arkadaşlar, turizm gelirlerimizin payı eskiden çok düşükken günümüzde giderek artmaktadır. Eskiden Türkiye'ye beş milyon ila doksanlı yıllarda yirmi milyon turist gelirken günümüzde yaklaşık elli milyon turist gelmektedir. Bu konuda Akdeniz ülkesi olmak ve kültürel zenginliğimizin olması ön plandadır. İsp- Akdeniz ülkeleri arasında İspanya, İtalya ve Fransa'dan sonra en çok turist gelen ülkelerden birisi de yine Türkiye'dir diyebiliriz. Türkiye dört mevsim turizm yapılabilecek bir ülkedir arkadaşlar. Türkiye'nin turizm stratejisi ve turizm politikaları soru olarak gelmeyecek. Ama e, turizmin çeşitlenmesi ve zenginleşmesi için neler yapılabilir mantığıyla ilgili bir soru gelirse burada yapmamız gereken ilk şey önce tarih ve doğal güzelliklerimizi korumak ve bunların değerini bilmemiz gerekiyor. İkincisi markalaşma Ve e, reklam arkadaşlar. Türkiye'nin doğru bir reklamla, doğru bir tanıtımla tüm dünyaya tanıtılması gerekiyor. Biz turizm deyince sadece yaz turizmi olarak düşünüyoruz. Her türlü turizm faaliyetini ön plana çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun yanında turizmin gelişmesi için bir konaklama, ikincisi ulaşım faaliyetlerinin son derece geliştirilmesi lazım. Bu ikisi geliştiği zaman turistler daha rahat edeceği için daha fazla ilgi çeker ülkeniz.